Validem, sultanım.
<laughs> Olacak şey mi bu? Galata'dan uçacakmış öyle mi?
Kanat yapmış diyorlar sultanım.
Kuş gibi öyle mi?
Ha?
Divane olmuş demek ki.
Demek ki.
Validem, Hezarfen Çelebi uçacakmış.
E Allah akıl fikir versin, ne diyeyim? Hacı,
Sultanım.
şu mühür meselesiyle ilgili bir şey bulabildiniz mi?
Herkese sual ettik. Bir malumat alamadık. Ben de anlamadım.
Hakkını helal et Evliya.
Hezarfen, helal olsun. Hezarfen, sen de hakkını helal et.
Heh. Helal olsun.
De Hezarfen, Hezarfen, Hezarfen.
Heh, ne?
Abdest aldın mı?
Aldım.
İyi, abdest iyidir. Mühimdir.
Allah'ım sen yüzümü kara çıkarma. Niye yolun sonuna geldiysem de günahlarımı bağışla ne olur.
Validem?
Boşuna bin fenli mucit dememişler. Dediğini yaptı, uçuyor.
Hezarfen uçuyor!
Hazerfen Çelebi. Uçacağım, uçacağım demişti. Vallahi uçuyor.
Bismillah. Kıyamet kopacak, kıyamet. Bu ne böyle? Ta, ta, taş yağacak başımıza taş.
Mucize bu efendi, mucize.
Tövbe estağfurullah.
Rabbimin mucizesi.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Sultanım.
Ne oldu?
Halil Paşa geldi. Şimdi olmaz dedim lakin acilmiş. Sizinle görüşmesi gerekiyormuş.
Halil Paşa. Hayırlar olsun, gece vakti yüreğime mi indireceksin?
Pek hayırlı değil sultanım. Sadık kullarınızdan Ömer Efendi yanıma geldi. Emriniz üzere limana gitmiş. Lakin biraz geç kalmış. Limana vardığında geminin yandığını görmüş.
Ne emri ne gemisi?
En sadık adamlarımız varmış. Diri diri yakmış hainler.
Yakmışlar mı? Ne oluyor? Ne diyorsun sen? Ben kimseye emir vermedim.
Tahmin ettiğim gibi tuzak kurmuş alçaklar. Zira Ömer Efendi sizden mektup aldığını söyledi.
Ne mektubu? Ben kimseye mektup yazmadım.
Biliyorum sultanım. Biliyorum da anlamadığım bir husus var. Bu mektup mühürlü ve sizin mührünüz.
Sultanlarımıza ve şehzadelerimize haber verdik. Geliyorlar.
Bostancı ve baltacıları ayaklandır. Saraya yakın ne kadar konak, köşk varsa hepsi boşaltılıp yıkılacak. Saraya ulaşmayacak yangın. Evsiz kalanları da vakfıma gönderin.
Emredersiniz.
Bu nasıl bir afettir sultanım? Hiç, İnşallah saraya sıçramaz. Rabbim, neyle sınıyorsun bizi?
Anlamadın mı? Afet değil bu. Mührümün suretini çıkardılar. Adamlarıma mektup gönderdiler. Sonra diri diri yaktılar onları. Akabinde şehri alevler sardı. Payitaht yanıyor, lakin asıl hedef biziz.
Aklım almıyor sultanım. Dairenize nasıl girdi bu hainler?
İçeriden birinin desteği olmadan mümkün değil. Anlaşılan Gülbahar bulmuş bir yolunu.
Aman sultanım, mümkün mü? Senelerdir en güvendiğimiz ağalar, cariyeler hizmet ediyor burada. Onların haricinde buraya kimse giremez. Hele ki Gülbahar Sultan ve taifesi, zinhar.
Girmiş işte. İçeriden biri hıyanet etmiş. Şu yangın bir sönsün, kim olduğunu ortaya çıkaracağız. Ve itiraf edecek. Emri Gülbahar'dan aldığını itiraf edecek. Atike neredesin kızım? Merak ettik seni.
Geldim işte validem.
Yangın limanda başlamış diyorlar Atike. Vaziyet fena.
Lodos da var. Hızla yayılacak. Allah'ım sen esirge bizi.
Telaş etmeyin, gereken tüm tedbirleri alacağız. Yangın saraya gelmeden söndürülecek inşallah. Bize düşen dua etmek.
Validem müsaade buyurun ben de gideyim. Bizzat bostancıların yanında bulunayım, yardım edeyim.
Hayır, Hünkâr abin dinlemedi gitti. Bir de senin için endişelenmek istemiyorum.
Validem hiç değilse sarayda alınacak tedbirlere yardımcı olayım.
İyi tamam. Saraydan dışarı çıkma.
Atike!
Atike.
Aa, iyi misin?
Atike.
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 Kızım, Atike iyi misin?
Atike.
Allah'ım aklıma mukayyet. Her şey üst üste geliyor. Atike nasıl?
Telaş edecek bir şey yok validem. Vaziyeti iyi. Hekimler başında ilaç verdiler, istirahat edecek. Hadisenin tesiridir muhakkak.
Çok şükür. Şu yangın bir sönse, hünkâr oğlum bir dönse.
Hünkârımız niye gittiler validem? Yangına karşı ne yapabilirler ki? Zaten ortalık karışık. Ya bir şey olursa ne yaparız biz? Allah'ım sen yardım et.
Ağzından yel alsın. Ne biçim konuşuyorsun çocukların yanında? Ahmet'im, Hanzade. Selim gel yanıma. Gözlerim buna da mı şahit olacaktı? Payitahtı değil, kalbimi ateşe verdiler sanki. Canımı yaktılar. Seyret hacı, seyret. Bir devrin yangını bu.
Rabbim sizi ve hünkârımızı başımızdan eksik etmesin sultanım. Elbet bu yangın da sönecek. Ve siz her daim olduğu gibi küllerinizden doğacaksınız.
Şu fani dünyada ne kadar ömrüm kaldı bilmiyorum. Lakin nefesim yettiği sürece baş belirsiz, meydan ıssız değildir. O hainler ister ateşleriyle gelsinler, ister toplarıyla, tüfekleriyle gelsinler fark etmez. Canımı yakanın canını alırım.
Konağım bir anda alevler içinde kaldı. Söndürmeye çalıştık ama nafile. Yangın yetmez gibi bir de yağmacılar sardı etrafıma. Silahtar ağa olmasa belki de ölmüştüm.
Büyük geçmiş olsun Ester. Neyse ki silahtar ağa imdadına yetişmiş.
Hünkârımız da oradaydılar. Canla başla yetiştiler herkesin feryadına. Mahşer yeriydi sanki. Alevler her yeri sarmış, göz gözü görmüyordu. Kadınların, çocukların çığlıkları kulağımdan gitmiyor sultanım.
Neyse ki kabus bitti, yangın söndü. Yaralar öyle bir günde sarılmaz elbet. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Evleri yananları, yakınlarını kaybedenleri tek tek tetkik edin. Gerekirse payitahtı yeniden inşa edeceğiz. Sen de bir müddet burada kalırsın.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz sultanım. Benim için yaptıklarınıza müteşekkirim.
Ester Hatun'un dairesini hazırlayın. Bir eksiği varsa giderilsin.
Sultanım.
Alevler saraya ulaşmadı. Lakin ahalinin acıları, gözyaşları ulaşacak Zeynel. Tıpkı bir sel gibi yıkıp geçecek. Ben burada yokken biri daireme girip mührümü kullanmış. Her kim yaptıysa derhal söylesin.
Ben yapmadım sultanım. Zinhar haberim yok.
Hem kimin haddine valide sultanım? Elimi dahi sürmedim. Kimse süremez.
Nasıl oldu bilmiyorum sultanım.
Nasıl bilmezsiniz? Bu daireye sizden başka giren çıkan mı var?
İyi düşünün. Siz yapmadıysanız dahi elbet görüp işitmişsinizdir.
Bunun affı yok. Kim ne biliyorsa hemen söylesin, yoksa hep beraber ceza alacaksınız.
Hacı ağa, bunları götür bir yere kapat. Sorgu sual et. Konuşuncaya kadar su dahi vermeyeceksin.
Sultanım?
Peki sana ne demeli Lalezar? Seni en baştan ikaz ettim. Dairemden sen mesulsün dedim. Böyle mi koruyacaksın beni? Bugün mührümü alan yarın canımı alır.
Sultanım o nasıl söz, Allah muhafaza. Sizin yokluğunuzu fırsat bilmiştir kim yaptıysa. Siz saraydayken yahut uyurken böyle bir şey mümkün değil. Hoş, siz yokken de mümkün değil de. O gün
Bugün ne? Söyle.
ben kimsenin günahını almak istemem sultanım. Zaten ihtimal de vermem. Lakin
Doğru dürüst anlat şunu.
sizin vakfa gittiğiniz gün sultanımız sizi ziyarete gelmiş.
Gülbahar mı?
Ayşe sultanımız. Kızların yevmiyeleri için defter kalmıştı. Onu almak için daireye döndüğümde içerideydi.